Geldi benim enerji.
Tamamdır abi. Aziz Cemal benim abi. Tamam, kolay gelsin, sağ olasın.
Abi bir şey soracağım. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş diyorlar, doğru mu?
Doğru söylüyorsun ya.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir.
Kolay gelsin. Kuzu işkembe var mı? Kuzu işkembe.
Ne kuzu işkembesi abi, burası dönerci ya.
Antrikot var mı?
Ne?
Antrikot.
O ne?
Antrikot.
O ne?
Antrikot.
Antrikotu kelime dağarcığından çıkarmış çocuk.
Beyler Ankara ne tarafta? Ankara ne tarafta Ankara?
Bak buradan dümdüz gidiyorsun, tamam mı? Dümdüz git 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 git, sonra sola dön.
Tamam.
Tamam, dümdüz git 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 git.
Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Abi saç baş ne kadar?
Saç baş ne kadar? Başı bilmiyorum da saç beş yüz.
Anlıyorum.
Her türden senaryo var.
En üzgün anınızda bile gülmek için bizi takip edin.